Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi yardan bitme bir çocuk. Çarpık bacaklarıyla ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici hep, hep acele işi. Çağın en güzel gözlü maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezberledim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum mu? Kırkı geçerse ateş çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin, daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için. Açıldı nefesim, fikrim, canevim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.